Bugün sosyal medyada çıplaklık kavramı üzerinden çıplaklığı, yani soyunmayı, bakın dekolte demiyorum, çıplaklığı cesaret ve cesurluk kavramı içine sokup bir nesli tamamen soyunur hale getirdiler. Bugün sosyal medyaya bakıyorsunuz ya, gencecik kızlar, evli kadınlar, zaten ben erkekleri de anlamıyorum. Bakın eskiden erkekler hiç önemli değil. Adam caminin yolunu bilmez. Hayatında alnını secdeye koymamış kardeşim karısını kıskanırdı ya. Şimdi erkekler karıları yanında yarı çıplak, bazıları neredeyse çıplak, millete o karıyla hava atıyor. Erkeğin D N A'sı, D N A'sı da gitti. Yani bunun inanmamakla, inanmakla alakası yok ya, ben insanım. Açan da ben bir lokantada ya da halka açık bir yerde yarı çıplak, neredeyse iç çamaşırını bir kadının görmek istemiyorum. Bu bir özgürlük değil, bu bir saygısızlık, sorumsuzluktur.